Selam arkadaşlar. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz Kutsal Kase, Hazreti İsa Mesih'in İncil'lerde geçen, özellikle Da Vinci'nin kitabında belirttiği 20 yıldır da alenen aradıklarını bildiğimiz çeşitli yerlerde kazılar yapıldığını az çok internetten de izleyebiliyoruz. Bununla ilgili bu işin aslı astarı var mı yok mu diye araştırdığımda Kur'an-ı Kerim'e buna işaret eden ayet var mıdır diye baktığımda gördüm, buldum. O nedenle bu videoyu çekiyorum inşallah. Hazreti İsa Mesih şarap içmez, su içtiği kasedir bu. Bunu işte onlar şarap diye tanımlıyor. Eski şaraptan kasıt alkollü mü değil mi onu bilemiyorum. Bununla ilgili işte direkt konumuza geçelim. Buna hangi ayetler işaret ediyor? Hazreti Yusuf kıssasında Hazreti Yusuf'un kardeşini yanına almak için Allah-u Teala'nın kendisine öğrettiği bir ilimden dolayı Hazreti Yusuf kardeşini hırsızlık yapmış gibi gösterip yanına alabilir. Başka firavunların ve düzenin izin vermediği bir sistem yani. Onun haricinde yanına alması çok zor. Yani bugün bile bir ülkeye iltica etseniz, başvursanız sizi hemen almıyorlar. Araştırıyorlar, faydalıysanız, paranız varsa falan filan bir sürü şartı şurtu var. O zaman da öyle. O nedenle Allah-u Teala bu ilmi öğrettiğinden kardeşini yanına alıyor. Ama işte devesi yükünün içine koyduğu zaman gönderdiğinde bir münadi çağırıcı arkadan seslendi. Ey kervan, siz hırsızsınız diye durduruyor. Onlar da diyor, sen bizi niye durdurdun? Biz bir hırsızlık da yapmadık. Neyin hırsızıyız diye bize şey diyorsun. Onlar diyor ki siz kralın su içtiği tas, kaseyi çaldınız. Diyor biz hırsız değiliz. Biz buraya erzak için geldik gittik. İstiyorsanız buyurun arayın. Onlar da Hazreti Yusuf'tan dolayı oyun kurulmuş ya. Kardeşi Bünyamin'den değil de en başta başkalarına başlıyor. En son Bünyamin'e geliyorlar. Bünyamin Aleyhisselam da işte Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşi. Onun devesi yükünün içinden çıkıyor. Böylelikle diyorlar ki zaten bunun daha önce de kardeşi de hırsızdı diye bildiriyorlar Hazreti Yusuf için. O şekilde Hazreti Yusuf Hazreti Bünyamin'i yanına alıyor. İşte buradaki kralın su içtiği kase günümüze gönderme yapıyor. Yani günümüze gönderme yaparken de ama bu kase nerede? Hangi ülkede? Bu kasenin olma ihtimali 3 bölge var arkadaşlar. Birincisi Mısır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dan dolayı. İkincisi Hazreti İsa Mesih'in doğduğu yer. Normalinde ikincisi orada olması, birincisi İsa Mesih'in doğduğu yer olması lazım. Neden ikincisi diye söyledim, ona geleceğim. Hazreti İsa Mesih Filistin topraklarında işte Nasıriye kentinde doğduğunu biliyoruz ama başka rivayetler de var. İncil'de falan Beytlehem denen bir yer diye, iki yer diye bahsediyor.
Burada doğuyor. Yalnız ilerleyen yıllarda Roma devletini, oradaki kralı işte Hz. İsa yanlılarının çoğalmasından dolayı ölüm fermanı çıkarıyorlar Hz. İsa Mesih için. Oradan haber veriyorlar. Hz. İsa Mesih oradan Mısır'a gidiyor. Mısır'a gidiyor. O kral öldükten daha sonra geliyor tekrar işte Filistin'e. Yani eski Kenan diyarıdır orası. Üçüncüsü de Türkiye topraklarıyla birlikte Osmanlı, yani Türkiye Osmanlı toprakları olarak üçgen açı yapıyor bu. Bu üçünden birinde bu kutsal kase. Nerede? Birincisi Türkiye, özellikle 1517'de Selim Han Hazretleri'nin kutsal emanetleri getirdiği için halifelikten dolayı da halifeliğin merkezi İstanbul olduğu için tüm kutsal emanetleri de halifeliğe taşıyorlar. Buradan getirilme durumu var yani böyle baktığımızda. İkincisi İsa Mesih kendisiyle giderken işte ölüm fermanı çıkıyor ya, oradan Mısır'a giderken tüm eşyalarını götürüyor. Yalnız o yürürlükte olduğu için o ölüm fermanı geri döndüğünde getirmemiş olabilir. Mısır'da bırakmış olabilir. Bu da var. Üçüncüsü Mısır'da kaldı. Mısır bir şekilde Türkiye'ye de Osmanlı'ya da vermedi. Sakladılar. Bu şekilde olabilir. Mısır'da olabilir. Yani genel böyle yürüttüğümüzde. Şimdi özellikle hani Kenan diyarından Bünyamin, Hazreti Bünyamin'den özel belirtmemiz Hazreti Yusuf'un da Mısır'da olması. Yani buradan o kralın su içtiği tası net anlıyoruz. Bugün Hazreti İsa Mesih'in aradıklarını kral diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Burada da Kral Mesih diye diyorlar. Doğru mu? Yani Kral Mesih'in su içtiği tas diye anlatılıyor. Benim de kanaatim, kendim arkadaşlarım, bütün bu üç olayı, dört olayı baktığımızda ayetler ışığında bu İsa Mesih'in o kaçışta Mısır'a gittiğini, eşyalarıyla birlikte orada bıraktığını, orada kaldığı kanaatindeyim, düşünüyorum. Ondan çok çok sonraları işte 1000 yıl sonra, 1500 yıl sonra da Osmanlı'nın buranın fethiyle birlikte kutsal emanetleri götürmek istediğini, çoğunu götürdüğünü, götüremediklerini de yani küçük göze gelmeyen şeyleri de bunlar bu şeylerin içine tekrar çıkarmış almışlardır diye düşünüyorum. Çünkü niye böyle bir şeyden düşünceye vardım? Hani bütün olayları bir araya getirerek de son birkaç yılda da hatırlarsanız Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'da Osmanlı için ne demişlerdi? Onlar işgalci, sömürgeci devletlerdi. Kutsal emanetleri de çaldı götürdüler.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Aynı bu Hazreti Yusuf kıssasındaki gibi hırsızlıkla suçlanıyorlar. Oysa ki bu bir tezgah yani bir oyun. Hırsızlık yok yani bu işin içinde. Bir oyun var. Birebir örtüşüyor. Yani bugünle niye bağlıyoruz dediğimizde özellikle bu dönemlerde çok arandığı gündem olduğu için biznillah. Biz genelde biliyorsunuz, bizi izleyenler, takip edenler bilir. Bizim işimiz Rabbimiz, onun kitabı, onun Resulü olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun şerefli sözleridir. Bizim tespitlerimiz hep Allah ve Resulünün bilgileriyle kaynaklı. Güncel bilgileri de harmanlıyoruz. Bütün hepsini bir araya getirerekten tespitimizi sunuyoruz biznillah. Yani dediğim gibi biznillah bu kutsal kase Mısır'da olma olasılığı çok fazla. Çünkü hala Mısır'da firavunlara ait lahit sandıkları, eşyalar, Hz. Musa dönemine ait şeyler çıkıyor. Bunun da orada çıkması olasılığı çok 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 yüksek. Ben bu ayetler üzerinden Hazreti Yusuf kıssasında özellikle kardeşinin yanına alma durumundan bu işin olay yerinin Mısır olduğunu ve orada çıkacağı kanaatindeyim. İnşallah doğrulardanız. Tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. Böyle bir tespitimiz oldu biznillah. Bunları da sizlerle paylaşmayı uygun gördük. Her şeyin hayırlısı Rabbimizdendir. Rabbime emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.